I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ya bugün klan savaşı yapacağım yine. Şu an elimde askerin ismi neydi ya? Kurabiye Pekka mıydı? Cookie aynen. Cookie ordusu bastım. Bu tarz düzenlerde iyi çalıştığını gördüm. Ben de denemek istedim. Ordu zaten bu şekilde. Golemleri, kenarları falan temizlemek için kullanacağız cadılarla beraber. Tomruk atar var kalede de. Koruyucuyu bir karaya alacağım. Onun dışında yeni gelen buz büyüsü var. Etkinlik büyüsü. Şöyle saldır diyelim. Hani ön yargılıyım ama bakalım ne kadar iyi çalışacak. Şöyle şunu tomruk atıcıya çevirelim. Koruyucuyu da kara yapalım. Şöyle şu kenardan temizlik yapalım. Golem iki cadı, golem iki cadı yaptım. Birazcık temizlesinler abi kenarları. Ondan sonra bırakacağım golemi. Şu çoklok kulesi neymiş abi öyle ya, cadıları yedi. Şöyle bırakıyorum. 4 tane 5 tane de şeyi bıraktım. Şu büyüleri de atalım şöyle. Görmüş olalım. Bir tane daha attım buraya. Buraya da bir tane daha attım. Koruyucu ne yaptı abi öyle kenara sattılar bizi ya. Tüh. Çok kötü oldu bu. Şöyle zehir büyüsünü atmış olalım. Bayağı rezil bir saldırı oluyor şu an. Bana öyle geliyor. Şu elimdeki cookie'leri de atmayı unuttum zaten. Şuraya bir tane öfke atalım. Oradan hızlıca çıkalım. Elimde hala 3 tane yeni etkinlik büyüsü var ama nereden atacağımı da bilmiyorum. Şu krala destek olarak atalım o zaman. Abi kraliçeyi öldürme monolit. Ama ölecek galiba. Aynen öldü. Ya bunu sadece denemek için almıştım zaten. Bakalım ne kadar çalışacak diye. Maalesef yani istediğimi alamadım gibi. Maalesef ki maalesef. Her ordu güçlü olmasına güçlü. YouTube'da falan saldırıları izledim de ben beceremedim muhtemelen. Şu belediyeyi alsak bari ya, tek yıldıza kalmayalım. Bence belediyeyi aldık. Aynen öyle. %66, 67, 68, 68'de kalır.
Maalesef 68'de kaldık. Neyi değişik yapabilirdik acaba ya? Şuradaki duvarı erken kırmış olsam acaba? Ya da şu okçu kulesi mi bizi bozdu? Ne yaptı? Çoklu okçu kulesi yani. O da olabilir aynen. Burada yine aynı köy var da saldırsam mı acaba ya? Aynı düzen, kararsızım. Burada çünkü okçu kulesi canımızı yakıyor yani. Şeylere vuruyor, cadılara. Ama yine de deneyeceğim ya. Aklıma cadının yerine başka bir şey almak gelmiyor. Belki yeti alınır da. Yeti alsak şöyle iki cadı silelim. Aynen. Yanına da büyücü ve okçu alalım o zaman. Tamam. Bir de böyle deneyelim. Yine golem atacağım ama. Bir de acaba orada iksir büyüsü, güçlendirme büyüsü bassak mıydı? Neyse basmadık. Buna da basmayalım. Tamam, şu an ordu hazır ve şöyle saldır dedim. Bu sefer biraz daha sabredeceğim. Direkt orduyu göndermeyeceğim. Buradan da golem. Bir tane de cadıyı bırakalım. Ne olur ne olmaz. Şu büyücüyü de atalım kenara. Temizlesin abi. Bu golem. Tamam. Gelmiş. Şu kenarı iyice temizlemek lazım ya. Acele etmek istemiyorum ama. Lütfen. Hadi. Şuradan gönderdim. Tam duvarı açtık abi. Çok iyi oldu duvar açmamız. Şuraya bir buz, şuraya bir buz. Son cadıyı da gönderdim ortadan. Cookie'leri de yavaş yavaş spamlıyorum. Şuraya bir tane daha attım. Şu orta kısma da attım. Koruyucunun özelliğini de bastım. Şu duvarları aç hadi. O bir tane daha tam çok iyi oldu. O duvarı açtık abi. Zehir büyüsünü bir tık kötü atmış olabilirim. Şu kraliçeyi de donduralım. Çoklu cehennemi de donduralım. Şurada bir tane öfke. Aynen öfke. Bu oraya gidiyor. Bunu atsam yine oraya gidiyor. Neyse, ya da şu dışarıdan temizlik yaptıralım. O da mantıklı olur. Şu şeye gitseydi bir iki tane askerim iyi olacaktı ya. Tamam, şimdi şu şeyleri gönderdim. Cookie'ler gidiyor oraya doğru. Şöyle bir tane daha buz attım. O monolit vurmasın diye. Hadi abi indirin onu. Çok iyi. Bir tane daha gönderdim belediyenin hasarını engellemek için. Şampiyon da oraya geldi zaten. Bir tane daha gönderdim. Hadi abi alalım artık o belediyeyi ya. Çok uzun sürdü be. Kralın özelliği de yok. Kraliçeyi de basacağım birazdan. Belediye düşsün hadi. Oh düştü. Ve 3 yıldız geldi gibi.
Aynen öyle. İlk saldırıda evet biraz ilk defa kullandığım için muhtemelen acemiliğime geldi. Ama şu an bence iyi iş çıkardık. Mutlu oldum ya. Orduyu aslında kullanması basit de yönlendirmek biraz zor. Bana kalırsa. Bu klan savaşı da gidici gibi zaten 10 dakika kaldı. Kahramanlar basılı falan diğer hesaplarda, o yüzden düşük yıldızda kalıyor, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.